Rojin Kabaiş'in cenazesinin bulunduğu gün Adli Tıp Kurumu'na intikal ettik. Orada e, ailenin e, ve talebi üzerine, ailenin ve aynı zamanda Van Barosu'nun talebi üzerine Wan Hakkari Tabip Odası'nı temsilen e, otopsi sürecine e, katıldım. Tabii otopsi süreci özellikle aslında e, uzun bir süre, yaklaşık on sekiz gün e, cenazenin Van Gölü'nde e, kalmış olma ihtimalinden dolayı aslında çok e, ideal koşullarda yapılamadı. Yani burada e, birçok boyutuyla belki tespit edilebilecek bulgular ne yazık ki e, cesedin e, kimi kısımlarının deforme olmuş olmasından dolayı ideal koşullarda yapılamadı. Ancak özellikle otopsi sürecinde yaklaşık sekiz saatlik bir otopsi sürecinde titizlikle aslında yürütülen bir süreç oldu. Sonrasında birçok numune alındı. Yüzün üzerinden, vücudun farklı bölgelerinden numuneler alındı. Tabii burada aslında otopsi ön raporu boğulma şeklinde açıklandı ve sonraki süreçte de ölüm sebebinin boğulma olduğu şeklinde açıklandı. Ancak daha sonraki süreçte özellikle ceset üzerinde iki D N A'nın tespit edilmiş olması ve bu D N A'ların uzun bir süre vücudun hangi bölgesine ait olduğunun Adli Tıp Kurumu tarafından açıklanmamış olması toplumda infiale sebep oldu. Burada özellikle hani bu sürecin çok daha hassas yürütülmesi gerekiyordu. Ne yazık ki hani kadın cinayetlerine yönelik aslında devletin, devlet kurumlarının kayıtsızlığı ve sonraki süreçte de Rojin Kabaiş örneğinde de böyle bir e, ihmalkarlığın yaşanıyor olması kadın kurumlarında, birçok kurumda ve toplumda da aslında tepkiyle e, karşılandı. Burada tabii otopsi sürecinde aslında özellikle e, bazı e, ölümcül olmayan ama bazı bulgular e, tespit edildi ki bu raporlarda da mevcuttur. Özellikle vücudun farklı bölgelerinde cilt altı dokularda kanama odakları e, tespit edildi. Burada e, bunun yanı sıra otopsi sürecinde belki bir eksiklik olarak ifade edebileceğimiz aslında e, diatom testi dediğimiz bir e, test uygulanabilirdi. Bu testin uygulanma işi de aslında otopsi sürecindeki bir eksiklik. E, çünkü nihayetinde bu ölümün e, suda boğulma, Van Gölü'nde boğulma sonucu gerçekleştiği ifade edilmişti. Burada evet yüzde yüz sonuç vermese de aslında Adli tahkikatın diğer bulgularıyla birlikte değerlendirildiğinde bu testin de yapılması gerekirdi. Hani buna yönelik de Adli Tıp Kurumu'nun bir eksiklik içerisine düştüğünü ifade edebiliriz. Yani bu diatom testi dediğimiz tabii ki adli tıp uzmanları bunu daha detaylı aslında bilirler bu testi. Ee, özellikle suda yer alan işte mikroskobik canlıların e, boğulma neticesinde vücudun farklı dokularında akciğer, kan ve ilikte e, bulunmasıyla tespit e, edildiğinde aslında ve e, boğulmanın gerçekleştiği suyun örnekleriyle bu eşleşmelerin yapılmasıyla e, yapılan bir test. Tabii bu test hani yüzde yüz kesin sonuç veren bir test olmamakla birlikte dediğim gibi hani tahkikatın diğer bulgularıyla e, bir arada değerlendirildiğinde kimi zaman aslında e, olumlu etkileri de olan bir test. Bu testin yapılma işi dediğim gibi Adli Tıp Kurumu'nun hani e, otopsi sürecine dair bir eksiklik olarak ifade edebilirim. E, yani burada özellikle e, adli tahkikatın derinleştirilerek bu sürecin e, yürütülmeye ihtiyacı var. Yani bu sürecin bu şekilde işte bir yıl neredeyse tamamlandı ve bu bir yılın sonunda daha yeni bir şekilde işte vücudun göğüs ve vajinal bölgede iki erkeğe ait D N A'nın e, tespit edilmiş olduğu e, açıklandı. Yani bu süreçlerin aslında e, hassasiyetle ve toplumun farklı kesimleriyle, kurumlarıyla e, paylaşılarak e, yürütülmesi gerekir diye düşünüyorum. Bu test e, en nihayetinde adli tıp süreçlerinde de kullanılan bir test. Hani bunun neden uygulanmadığı belki Adli Tıp Kurumu'nun açıklayacağı bir e, durum. Hani bizim kişisel kanaatimiz, eğer bu Van Gölü ile ilgili bir e, boğulma olduğu iddia edildiği için bu testin o dönem uygulanabileceği yönünde. Yani burada e, vücut bütünlüğü evet gerçekten hani Van Gölü'ndeki e, suyun yapısından kaynaklı vücut bütünlüğü büyük oranda korunmuştur. E, Yüz bölgesi hariç, yüz ve e, kolların bazı kısımları hariç e, ana hatlarıyla vücut bütünlüğü sodalı suyun yapısından kaynaklı ve mumyalaşma dediğimiz e, bir e, yapıya dönüşmüş olmasından dolayı vücut yapısı korunmuştu. Hani burada dediğim gibi bir e, sıcağı sıcağına yapılmış bir otopsi sürecinde elde edilecek bulgular ile işte bir on sekiz gün sonrasında bir vücut yapısı üzerinde yapılacak otopsi süreçleri aynı oranda objektif sonuçlar vermeyebilir. Hani bunu tahkikatın yani Rojin Kabaiş sürecinin en başından beri doğrudan intihar üzerinde senaryoların ortaya konulması aslında belki biraz o Otopsi sürecinde de e, ideal koşullarda otopsinin yapılamaması ve bunun sonucunda da bazı bulguların elde edilemeyişi hani bu şekilde bir e, kanaati ortaya koyuyor ama e, yine de hani bu sürecin gerçekten birçok boyutuyla, yani özellikle e, Rojin Kabaiş'in e, sürecinin e, birçok yönüyle, özellikle işte telefon kayıtlarının incelenmesi, aileyle olan iletişiminin incelenmesi, e, kısa sürede Van'daki sürecinin incelenmesi ve toplumun bu noktada aydınlatılması gerekir. Çünkü çok ciddi bir olay, yani toplumda derin yaralar bırakan bir olay ve ne yazık ki ülkemizde de çok sık yaşanan, yani özellikle kadın cinayetleri, yine çocuk ölümleri, kadınlara yönelik benzer vakalar yaşandığı için hani gerekli hassasiyetin gösterilmediği kanaatindeyiz. Burada özellikle üniversite öğrencilerinin, yine kurumların bu noktadaki tepkilerini doğal karşılamak gerekir ve bunu ciddiye almak gerekir. Yani tabii burada bu süreçlerle ilgili hani kurumlardan yeterli bilgilendirmeler yapılmadığı için aslında bir nevi bilgi kirliliği de ortaya çıkıyor. Özellikle hani buradaki iki D N A'nın açıklanması çok kolay bir süreç değil. Yani burada yani ancak bu kişilere ait D N A'ların farklı süreçlerde, kriminal süreçlerde kayıt altına alınmış olmasıyla ya da şüphelenilen kişilerden numunelerin alınmasıyla açıklanabilecek bir süreç. Hani dolayısıyla burada çemberin daraltılarak hani bu süreçte şüphe duyulan kişilerden ancak numuneler alınması, öbür türlü hani toplumda, örnek veriyorum, Van'daki herkesten ya da daha geniş kesimlerden numune alınmasının hem şeyi yok, uygulanabilirliği yok, hem de yani böyle bir insan haklarıyla da bağdaşmayan bir süreç en nihayetinde. Hani bu çok kolay bir süreç değil bunun tespiti. Dediğim gibi sadece bu kişilerle ilgili kriminal kayıtlarla var olan D N A'ların eşleşmesiyle ancak ortaya konabilir. İşte tahkikat, yani olayın başından beri yürütülen tahkikat sürecindeki eksiklikler ne yazık ki hani bu süreci biraz zorlaştırdı. Özellikle halen tabii hukukçu arkadaşlar daha belki fazla bilgiye vakıflar ama özellikle telefon kayıtlarının incelenip incelenmediği, Rojin Kabaiş'in hani çevresindeki ilişkileriyle ilgili, arkadaş ilişkileriyle, yurttaki ilişkileriyle ilgili tahkikatın e, derinleştirilmesi, hani bu süreçlerin e, ancak derinleştirilmesiyle bazı e, sonuçlar elde edilebilir. Hani e, ve bunun bir an önce de yürütülmesi gerekir. Çünkü bu süreç uzadıkça toplumda e, daha farklı soru işaretlerine, daha farklı kaygılara sebep veriyor. Açığa çıkarılması ve toplumun net bir şekilde aydınlatılması.
Eller kırılsın!
İntihar değil, bu bir cinayet. İntihar değil, bu bir cinayet. Adalet. Susma! Sustukça sıra sana gelecek. Seni, Rojine, çı, seni, Rojine. Rojine uzanan eller kırılsın. Susma, sustukça sıra.